Y'shtola sayılmaz abi. Bakın arkadaşlar, bakın. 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 Bu konuyu konuşalım. Hayvana benziyor. Hayvan gibi yani. Hayvan gibi. World of Warcraft'ta mevcut. Bu bu furry. Tamam mı? Bu furry. Hayvana benziyor. Hayvan feature'ları sadece iki bacak üzerinde. Bu furry. Tamam mı? Hayvana benziyor. Hayvan gibi. Tüyleri de var. Üzgünüm ama bu furry. Final Fantasy on iki Fran. İnsana benziyor. Tüyleri yok. Sadece Playboy kulakları var. Bu normal. Bu normal ha. <clears throat> Bu normal. Bakın. Bakın. Bu normal. İnsan teni var. İnsana benziyor. Sadece kulakları var ha. Bu normal. Tamam mı? Gelelim. Ee, neydi lan o? Miqo'te. İnsan. İnsan. Bak sadece kulakları var. Tüy yok. İnsana benziyor. Normal. İnsan vücudu artı kıllı vücut artı ekstra hayvan uzuvları, insan hayvan karışık yüz, fury. Aynen öyle. Hayır, bu fury değil. Tüy yok oğlum. Kuyruk çok önemli değil. Bu kuyrukları Playboy tavşanları da takıyor. O şeyler var ya. Yani fan Bunny Girl diye bir şey var sonuçta. Hayır, kuyruk, bu kuyruk sayılmaz. Bu kuyruk sayılmaz. Yani şimdi bu da değil mesela. Bu bu bunu aksesuar gibi düşünebilirsiniz bunları ya. Bunu aksesuar gibi düşünebilirsiniz. Ama çuvaldızı kendime de batırıyorum. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Bunu sadece sadece kendi açımdan bakmıyorum. Bakın. Ne full body yok mu bunu ya? Neyse şuradan gösterebiliyor muyuz ha? Kıllı, kuyruklu, suratı hayvan, furry. Yani. Bu da F F on dörtte var mesela. Üzgünüm. Furry. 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 Yani furry ya tabii ki bu şey yok. Ama furry. Yani. Vulpera'nın alakası yok. Ya ne demek yok arkadaşlar ya. Elinizi vicdanınıza koyun. Nasıl yok? Nasıl olmayabilir? Bu daha en fenası bu. Bu daha hayvana benziyor bir de. Nasıl yok yani? Nasıl? Cidden mi? Bu direkt yani. Al hatta. Neydi lan o? Wolfgar mıydı? Hrothgar mı? Ne şey? Şey var, insan olur, e, kurt adam. E, kurt adamların adı ne? Worgen. Ha, Furry. Ya ta direkt yani furry yani. Bu artık. Ayaklar mayaklar bilmem neler. Furry. Furry artık. Furry. Yani. Furry. Üzgünüm yani, bunları söylemek gerekiyor.
Paspasçı bu ya.
Abi şu taraf bunları da tam biraz
Sil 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 her tarafı sil.
Ya üzülüyorum, tamam artık sigara içen maymun, çay içen maymun atmayın ya. Şimdi bunları kabul bun, yani bunları kabul etmezsek ilerleyemeyiz yani. Hayatta ilerleyemeyiz. Bir yere gelemeyiz yani. Üzgünüm, bunları kabul edeceğiz. Furry değil. Uzaylı. Bakın. İnsana benziyor. Ama bunda toynakları var ya. Toynakları var oğlum bunların da. Çok toynak ama. To- çok toynak abi bu. Boynuz olsa tamam. Sırkı sıkıntı yok boynuzda da.
Yani şöyle şimdi seks yapıyorsun mesela. Ee, bayağı bildiğin a- böyle ayakları tık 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 yere vuruyor falan. Çok rahatsız edici bir şey yani. Çok rahatsız edici bir durum falan yani. Böyle bir bilemedim bunu. Bunu bilemedim arkadaşlar. Şimdi emin değilim bundan. Muhteşem bir uzay güzeli. Muhteşem bir uzay güzeli. Ayakları var. İnsan vücudu. Kafada sadece bir değişiklik var. Okey. Olur. Sıkıntı yok. Dragon Age. Şimdi bu ayakları var. Çok büyük. Ama şeyi de var yani bir yandan. Ee, boynuzu da çok hayvan boynuzu gibi. Yani bilemiyorum. Bunlar da biraz şey. Arada kalıyor yani. Bilemiyorum arkadaşlar. Yani. Ama evet, tavşan kulağına laf etmedik. Ee, neyse sonuç olarak bu ayrımları gelecekte yapacağız artık. Sosyolojik olarak bunları yapmamız gerekecek. Üzgünüm.